bir Ocak iki bin yirmi iki dolar ve altın güne yükselişle başladı. Gram altın yedi yüz seksen lira seviyesinde işlem görürken dolar da on üç virgül yirmi beş liradan alıcı buluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, panik yapmayın uyarısında bulundu. Yüksek maliyet yapanları kollayacağım. Benim hayalim büyük, diyen Memiş yakında müjde vereceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat sisteminin ardından dolar ve euroda düşüş yaşanmıştı. Son günlerde tekrar yükselişe geçen dolar, hafta sonunun ilk gününe yüzde sıfır virgül elli altı oranında değer kazancıyla giriş yaptı. Dolar alış fiyatı on üç Türk lirası yirmi beş kuruş, satış fiyatı on üç Türk lirası yirmi beş kuruş oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de yatırımcıya önemli mesajlar verdi. Memiş şunları söyledi. Geçen hafta yüzde elli alım yapanlar bana göre iyi bir karar verdi. Dövizle ticaret yapanlar ya da dövize ihtiyaç duyanlar. Dolar Türk lirası kurunda düşüş öngörüyorum. Tuzaklara kanmayın. Panik alımı yapmayın uyarılarım vardı. Dolar tarafında yüksekten maliyet yapmış olan yatırımcısı, on üç seviyesi üzerindeki rakamları veya önümüzdeki hafta on üç nokta seksen denemesi olursa bunu kısa vadede fırsata çevirebilir. Bana göre on lira seviyesi olma ihtimali çok kuvvetli. Benim kişisel olarak tercihim ne olabilirdi? on üç seviyesinin üzerindeki rakamlardan çıkış yapıp alttan alım bana isabetli geliyor. Bunu maliyet düşürmek için söylüyorum. Yoksa düz taban bakarak satarım yatarım mantığı ile hareket eden zarar edecek. Önümüzdeki haftadan itibaren neler olacak? Çocukla ilgili algıya başladılar. yüzde elli yüzde elli ihtimali tavsiye ediyorum, risk yok. Parada sadece mantık vardır. Enflasyon rakamı yüksek geldi, dolar şişebilir, müdahale gelebilir, o gazını alırlar çakılır. İkinci senaryo, beklenenden daha düşük enflasyon rakamı görürüz, dolar daha hızlı çakılır. Merkez Bankası mermi ağızda bekliyor, en ufak harekette alnının ortasına çakacak. Sürü psikoloji ile hareket edenler zarar edeceksin, net konuşuyorum, altına imza atarım. Herkes alsat yaparak zarar etti ve etmeye devam edecek, yüksekten maliyeti olan arkadaşlar yakında müjdem var, rahat olun. Çalışmalarımı yapıyorum. Yüksek maliyet yapanları kollayacağım. Benim hayalim büyük. Sizin hayaliniz olan ev, iş, araba gerçekleşir ama tek şart var, oynamayacaksın. Bildiğin işe odaklanacaksın, birimlerine sahip çıkacaksın.
Türkiye'de döviz kuru ve altın fiyatlarında düşüş yaşansa da dalgalanmalar halen devam ediyor. Pek çok kişinin yatırımını ne yönde yapacağı ve nasıl koruyacağı konusunda kafası karışık. Pek çok insan en azından yaptığı yatırımdan kar elde etmese bile satarken en azından zarar etmek istemiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, T G R T Haber'de altın yatırımında karlı çıkmanın formülünü verdi. Altına dolar paritesi ile işlem yapmayanların zarar edeceğini belirten Memiş, bu yatırımcıların her yıl enkaz altında kalmaya devam edeceğini söyledi. Karlı yatırım için formülü açıklayan Memiş, altın onsunun karşılığı dolardır. Altını satıp dolar alırsın, doları satıp altın alırsın. Bu işlemi yapanlar zarar etmez. Çünkü açıkta değilsin. Dolar yükseldiğinde gram altın yükseliyor. Dolar düştüğü zaman gram altın da düşüyor, dedi. iki bin yirmi birin başında gram altının dört yüz elli T L'den yıla başladığına dikkat çeken Memiş, pek çok insanın gram altının bin altmış T L'ye yükselmesine rağmen altın yükseliyor diyerek gram altın aldığına dikkat çekti. İşlemlerin parite üzerinden yapılması gerektiğini kaydeden Memiş, ancak bu şartlarda yapılan yatırımın yatırımcıyı zarar ettirmeyeceğini belirtti. Altın, iki bin yirmi birin son gününde mütevazı fiyat artışları görüyor. Altın fiyatları, Cuma günü erken saatlerde sakin tatil işlemlerinde mütevazı bir şekilde yükseldi. Komey altın vadeli fiyatları, Aralık iki bin yirminin son gününü bir sekiz yüz doksan beş on dolardan kapattıktan sonra, iki bin yirmi bir yılını yetmiş beş dolar civarında kayıpla kapattı. Bugün, Şubat altını en son altı nokta yirmi dolar artışla bir sekiz yüz yirmi yirmi dolardan kapandı. Küresel hisse senedi piyasaları, bir kısmı yeni yıl tatili nedeniyle kapalıyken, sessiz gecelik işlemlerle karıştı. New York günlük seansı başladığında Amerika Birleşik Devletleri hisse senedi endeksleri biraz daha düşük açılışlara işaret ediyor. iki bin yirmi birin bu son gününde daha düşük hacimli işlemler göze çarpıyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bugün kapalı. Riskten kaçınma bu haftanın sonlarında keskin değil, ancak risk iştahı da değil. Bugün kilit dış piyasalar, N Y M ham petrol fiyatlarının zayıfladığını ve varil başına yetmiş altı nokta yirmi beş dolar civarında işlem gördüğüne şahit oluyor. Amerika Birleşik Devletleri doları endeksi bugün erken saatlerde sabit seyrediyor. O arada Amerika Birleşik Devletleri Hazine on yıllık tahvilinin getirisi şu anda yüzde bir virgül elli biri getiriyor. iki bin yirmi bir için on yıllık getiri yüzde sıfır virgül altı arttı, sekiz yılın en büyük yıllık kazancı.
Teknik olarak, Şubat vadeli altın boğaları genel olarak kısa vadeli teknik avantaja sahip. Analiste Wyckoff'a göre, boğaların bir sonraki yukarı yönlü fiyat hedefi, bin sekiz yüz kırk virgül sıfır sıfır dolardan katı direncin üzerinde bir kapanış üretmek. Ayıların bir sonraki kısa vadeli aşağı yönlü fiyat hedefi, vadeli işlem fiyatlarını bin yedi yüz yetmiş beş virgül sıfır sıfır dolar seviyesindeki sağlam teknik desteğin altına itmek. İlk direnç bin sekiz yüz yirmi beş virgül sıfır sıfır dolarda ve ardından bin sekiz yüz kırk virgül sıfır sıfır dolarda görülüyor. İlk destek bir sekiz yüz on sıfır sıfır dolar ve ardından bir sekiz yüz sıfır sıfır dolar olarak görülüyor. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Kurtoğlu'na göre altın fiyatı önümüzdeki altı yıl içerisinde fena halde yükselecek. Uzman isme göre iki bin yirmi iki yılı önemli bir kırılmaya sahne olsa da uzun vadede daha büyük bir yükseliş görülecek. Kurtoğlu, önümüzdeki beş yıl hatta iki bin otuz yıllarına kadar altının fena gideceğini belirtiyor. Altının önemine değinerek Chicago'da emtia borsasında buğdayın altınla işlem gördüğünü şimdi sizlere söylesem kalkıp herkes güler ama öyle ifadelerini kullandı. Emlak ve yatırım uzmanı Mert Başaran da altının ve doların yükseliş yaşayacağını düşünenler arasında yer alıyor. Başaran, vatandaşların yatırımları satmaması gerektiğini düşünüyor. Altın, doların dip seviyeye ulaştığı zaman hemen almak gerektiğini söyleyen Mert Başaran, yatırımcıların hızla yükselen bir varlığı almaması gerektiğini, panik yapılmaması gerektiğini belirtiyor. Başaran, varsayımsal olarak altının bin beş yüz lira, doların yirmi beş lira olduğu bir durumda bile ilk kuralın zirvedeyken almamak olduğuna dikkat çekiyor. Tahminlerine gelindiğinde ise yatırım uzmanı, gümüş ve altının ons fiyatlarında bir hareket olabileceğini düşünüyor. Dolarda ise artış yaşanacağına, bunun altın fiyatına da yansıyacağına değiniyor. Konut fiyatlarındaki artıştan da bahseden Başaran, ev fiyatları beter artacak ifadelerini kullanıyor. Son olarak, enflasyon olan ülkelerde bir şey satmamak gerektiğini düşünüyor.